Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere Minecraft'ta gardırop nasıl, gardırop yani ne derseniz nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunun için odunumuza ihtiyacımız var. Kapıya ihtiyacımız var. Ondan sonra eşya çerçevesi, chest ve şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Böyle kazıyoruz arkadaşlar. Tabi buraları kapatacağız böyle. Sonra şuraları da kapatacağız. Çektik. Kapıyı da kapatıyoruz. Texture pack yüklemeyi düşünüyorum. Eğer öyle bir soru sorarsanız. Buraya chest'imizi koyuyoruz. Ondan sonra eşya çerçevesini koyduktan sonra bir de bot alalım. Tamam. O çok havalı oldu. Evet, şimdi hazır. Burada giyinirsiniz ve kimse sizi göremez. Böyle şık bir tasarım oluyor arkadaşlar. İnşallah video işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın ve